Arkadaşlar bak böyle yörük çadırında çaylar böyle demlenir. Yörük çadırında devamlı ateş yanar. Yörük çadırında devamlı bak kapı açıktır. Bak şöyle gördüğünüz gibi misafir eksik olmaz. Maşallah bu gördüğün hep İrfan dayımın kardeşi, kardeşinin uşağı, kızı. Ya ne bileyim nasıl anlatayım. Aynı gördüğünüz gibi şöyle.
Çaydanlık ocakta kaynar, dışı karaya, içinin demi güzeldi.
İçin demini güzel olduğu için buraya bak. Özellikle meşe odununda kara çay içmeye geldik. İrfan dayı.
Yerdinden döndüreceğim.
Bak hele o çaydanları şey et de dayım şey.
Ben araya şerbet vereceğim, hava soğursa olmaz ya.
Sarı soğuymuş zaten. Yok, yok, bardak var ya. Yok, yok.